Merhaba çocuklar, bakın etraf ne kadar güzel. İlkbahar geldi, ağaçlar çiçek açtı, kuşlar cıvıldıyor. Romeo çiçeklerin arasında kelebeklerle oynuyor. Siz de ilkbaharı seviyor musunuz? Şimdi yaz zamanı. Güneş parlıyor ve hava çok sıcak. Romeo plajda oynamayı çok seviyor, şapkasını bile taktı. Kumda yürümek, top oynamak ve dondurma yemek harika değil mi? Siz en çok yazın ne yapmayı seversiniz? Yapraklara bakın. Hepsi sararmış ve yere düşüyor. Romeo bu yaprakların arasında kayboluyor neredeyse. Sonbaharda yağmur yağabilir ama dışarısı yine de çok eğlenceli. Siz hiç kuru yaprakların üstünde yürüdünüz mü? Hışırtısını duydunuz mu? Brrr! Hava çok soğuk olmuş. Romeo sıcacık montunu giydi, eldivenlerini de taktı. Kar topu oynuyor, kar topu savaşı yapıyor ve çok mutlu. Siz kışın en çok ne yapmayı seversiniz? Kardan adam mı, sıcak çikolata mı?